Bolu Belediyesi'nde geçmiş yıllarda özel sektörden satın alınan bank, kamelya gibi şehir mobilyaları artık Başkan Özcan'ın talimatıyla Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı marangozhanede üretilmeye başlandı. Bolu Belediyesi cadde, sokak ve parklarda kullanılan kent mobilyalarını kendisi üretiyor. Bolu'yu güzelleştirmek için kullanılan ve geçmiş yıllarda dışarıdan satın alınan bank, kamelya gibi kent mobilyaları ile can dostlara yuva olan kedi ve köpek evlerinin üretimi artık Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı marangozhane atölyesinde gerçekleştiriliyor. Atölyede ayrıca ekonomik olarak tasarruf sağlanarak mevcutta kullanılan kent mobilyalarının onarım ve bakımları da yapılıyor. Şenel, marangozhanede belediye birimlerinin mobilya ihtiyaçlarının da karşılandığını belirtti.
Marangozhanede biz kendi imkanlarımızla Bolu'nun ihtiyacı olan bütün park bahçe mobilyasının imalatını yapıyoruz. Mahallelerde, sokaklarda sahipsiz hayvanlar için barınaklarını inşa ediyoruz ve gerektiğinde bunların tamiratlarını yapıyoruz. Bahçe mobilyalarının haricinde Bolu Belediyesi bünyesinde bulunan farklı birimlerin marangoz ihtiyaçlarını da biz gideriyoruz. Tamiratlarını, işte raflarını, dolap montajlarını. Burada da gördüğünüz gibi Bolu Belediyesi Mehmet Yüce Türk Sanat Merkezi'nde bulunan yıpranmış kapıların tamiratlarını yapıyoruz.